Hepinize selam arkadaşlar. Ben BilgeHan. Bugün Stick War Legacy. Artık şunu demek istemiyorum. iki saattir video çekiyorum ya. İkinci sezon yedinci bölümüyle karşınızdayım. Ve ikinci sezon altıncı bölümdeki sahnede kalmıştık. Buraya hemen geçelim. Ve Crazy J. Bu adam var ya, bu adam, benim babam bu adamdan güçlü. Ya iki saat boyunca yani şu Crazy J ne yapıyor? Altına hücum, tamam. Baba altına hücum dediğinde benim Sword Raft'ımın gücünü göreceksin. Ana. Öyle bir yer sarsıldı lan. Arkadaşlar iyi misiniz? Şu an yerde dolaşıyorum. Ayakta video çekmek çok zor. Bu canım öyle mi? Gel bakalım. Ben de seninkileri öldüreceğim bana. Ya şimdi bunlar bir de zombiye dönüşecek değil mi? Ay, hiç çekilmez arkadaşlar. Hatta en gıcık kalktığım, hatta en gıcık kaptığım bile kostüm o olabilir. Ana altın Sword Raft'ı var. O zaman bu adam da Sword Raft kullanıyor. Crazy işte. Ee, tamam. Şimdi bu adamlar dayak istiyor arkadaşlar. Neden anladın, neden anladın diyecekseniz bu mal yanımıza geliyor. Pardon mal dediğim için. Bam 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 bam. Şuraya da bam. Buraya da, buraya da. Ben nereye vuruyorum? Ben hangisi? Heh, buldum. Ama şimdi bunun da lazeri varsa var ya, vallahi de billahi ben biterim. Ben biterim. Tamam şöyle. Çok kolay bir şekilde easy win'imi alıyor. Aa! Oğlum takviyem bu muydu la? <laughs> Crazy J'in full takviyesi. Oğlum Cyrus'un bile takviyesi Giant Dev lan. Yani final boss. Senin şeyin bu mu? Neyse.
Burada dur. Dur. Videoyu bitirmeyeceğim. Aa dur lan. Ya, ya misyonlar değil, kapanıyor işte ya. Misyon değil agam. Hayır, misyon değil. Turnuva da var, tacımızı alak ya, zordayız. Toplam bir taç mı? Arkadaşlar ben zamanında elli, yetmiş, altmış, seksen, doksan, yüz tane taç alıyordum. Eskilerden dedeler. Şey, bu kristal sandığı ben anlamadım. Yani başka bir sandık mı? Neydi? Ana, bayağıdır klasik harekat oynamıyorduk. Altıncı bölümü mü yapamamışım? Ha hayt. Ve ölüm ile anlaşma. Allahu Ekber ve billahil hamd. Ölüm ile anlaşma. Bu adam Kayray'dır çağırıyor, çağırıyordu birader. Ama şöyle iyi bir yanı var. <laughs> Benim takviyelerimin <laughs> hepsi. Benim takviyelerimin hepsi ondan daha güçlü. Lan Kay'ı çağırdı. İşte Ryder'ı, bu şimdi Ryder'ın yukarısında olacak ya. Bir de onunla uğraşacağız var ya. Dayaklıksın he. Ver lan şunu bana. Ha bak, böyle yaparak durabiliyorsun işte. Ha, bu Kay biraz da şey yapsın da. Kay iyi çocuktur iyi. Ya Kay iyi çocuktur diyorum. Lan oğlum adamı götürüyor. Madenci on vuruyor ya. Yerim. Ama kurabiye yerim. Ha ha ha. Ben ne kadar kötü bir. Lan yeter, şu madencilerde ne çektiğin var. Bırak benim madencilerimi ya. Oğlum bir de ikide bir bu şey yapıyor ya, daha fazla gıcığıma gir. Lan bırak madenciyi, bırak. Bırak dediysen bırak.
İki saattir madenciyi tutmaya çalışıyor. Eh, madenciyi alacağım. Madenciyi alacağım. Madenciyle alıp veremedin ne lan senin? Al, tayfa mı yolluyorum sana? Allah, ben de geliyorum lan. Ben de geliyorum. Ben de geliyorum. Bana ne? O kayıyı ben öldür. Yine siz öldürdünüz. Tamam. Bam. Bu madenci savaşacak. Ben dediysem savaşacak. Şöyle, şöyle. Lan bir dakika, ben ben kayı için hazırlık yapmadım ki. Neyse. Bana her şey sizin için. Allahu Ekber ve billahil hamd. Sadece kayı... Ana! Bizim madenci oradan çalıyor. Vay var ya sen, sen işi biliyorsun. Şimdi ben Kayrider'ın gücünü şey unuttum. Bu da mı çağırabiliyordu? Oy, bu aynı anda doksan tane falan çağırır arkadaşlar. Biz en iyisi buna saldıralım. yüz otuz mu? Hachiron Spaya'nın ilk kez üç yüz otuz vurduğunu görüyorum işte. Abi Kayı güçsüz müymüş? Yoksa nerf mü getirildi Kayı'ya? Ki yapımcılar uğraşmıyor ki. Yapımcılar Stick Wars arkadaş şu anda. Tamam abicim, bir takviye daha varsa vallahi küserim. Yokmuş, iyi. Arkada Spearton kaldı cücük gibi. <laughs> yedi yüz elli elmas verdi. yedi yüz elli elmas arkadaşlar. Bu az bir elmas değil. Elmas değil işte. yedi yüz elli elmas ne demek ya? Aa, her şeyimiz full değilmiş. Ha, arkadaşlar burada videoyu bitirelim. sekizinci bölümde, yani ikinci sezon sekizinci bölümde görüşürüz.